Merhabalar arkadaşlar, ben coğrafya öğretmeni Ayşenur Doğan. Bugün sizlerle 9. sınıf tekrar kitabındaki coğrafya sorularını çözeceğiz. İlk testimiz olan atmosfer ve sıcaklık testinden başlayalım. Birinci soru, troposferle ilgili verilen numaralanmış bilgilerden hangileri yanlıştır? Bakalım. Atmosferi oluşturan gazların %85'i bu katmandadır. Doğru. Atmosferde bulunan su buharının tamamı bu katmanda yer alır. Bu da doğru. Yoğunluğu, kalınlığı ve genişliği en fazla olan atmosfer katmanıdır. Bu yanlış. Bu egzosfer katmanıdır. Su buharının etkisinden dolayı sadece yatay hava hareketleri görülür. Bu da yanlış. Yatay ve dikey yönlü hareketler ikisi de görülür. Daha çok yerin enerji kaybıyla ve yerden yansıyan ışınlar ile ısındığı için yükseldikçe sıcaklık düşer. Bu da doğru. Dolayısıyla 3. ve 4. şıkkımız yanlış. Cevabımız Edirne. Yerçekiminin etkisine bağlı olarak dünyayı çepeçevre saran gaz tabakasına atmosfer denir. Buna göre atmosferin olmaması durumunda dünyada aşağıdakilerden hangisinin yaşanması beklenir? Yere düşen X ötesi ışınlarının miktarı azalır. Bunu bekleyemeyiz. Yağışlı bölgelerin alanı genişler. Bu konuda da bir etkisi olmaz. Bir yerin sıcaklığı yıl boyunca sabit kalır. Böyle bir etkisi de olmaz. Meteorlar dünya yüzeyine daha fazla çarpar. Böyle bir etki yaşanır. Atmosferde yavaşlayamayacağı için meteorlar daha hızlı çarpar ve daha fazla zarar verir dünya üzerine. Okyanus akıntılarının etkili olduğu alan genişler. Böyle bir etkisi de olmaz. Dolayısıyla cevabımız D şıkkı diyoruz. Üçüncü soruya geçiyoruz. Güneş ışınlarını direkt almayan yerlerin de aydınlanması ve ısınmasında atmosferin aşağıdaki özelliklerinden hangisi etkilidir? Güneş ışınları sadece düştükleri yeri ısıtsaydı dünya üzerinde birçok yer ısınamazdı. Dünya üzerinde güneş ışınlarını direkt olarak yerler sınırlı çünkü. Ancak güneş ışınları dağıldıkları için direkt olarak güneş ışığı almayan yerleri de ısıtabiliyor. Bu yüzden güneş ışınlarını direkt olarak almayan yerlerin aydınlanmasında güneş ışınlarının dağılarak ışık ve ısının dağılmasını sağlaması etkilidir diyoruz. Cevabımız Ceyhan. Yıllık ortalamada kuzey yarımkürenin yıllık ortalama sıcaklığı güney yarımküreye göre 2 derece daha fazladır. Bu durumun temel nedeni aşağıdakilerden hangisidir? Kuzey yarımkürenin güney yarımküreden daha sıcak olmasının sebebi karaların daha fazla yer kaplamasıdır. O halde bu sorunun cevabı kara ve denizlerin oranının yarımkürelere göre farklılık göstermesi diyoruz. Kuzey yarımkürede karalar daha fazla yer kapladığı için 2 derece daha sıcaktır güney yarımküreye göre.
Günün en sıcak zamanı ile en soğuk zamanı arasındaki sıcaklık farkına günlük sıcaklık farkı denir. Buna göre günlük sıcaklık değişimlerinin oluşmasında etkili olan temel faktör aşağıdakilerden hangisidir? Günlük sıcaklık farklarının oluşumunu etkileyen neden dünyanın güneş karşısındaki konumudur. Güneşe dönük yüzü daha sıcakken ve gündüzken diğer yüzü, yani gece olan yüzü daha soğuk olur. Bu farkın temel sebebi ise dünyanın günlük hareketidir. Yani dünyanın kendi ekseni etrafında dönmesidir. Bu yüzden cevabımız E şıkkı diyoruz. Altıncı soruya bakarsak, aşağıdakilerden hangisi bir bölgede sıcaklığın zamana bağlı olarak değişiklik göstermesi üzerinde etkili olamaz? Dünyanın ekseni etrafında dönmesi, yani günlük hareketi gece ve gündüz arasındaki sıcaklık farkını oluşturur. Güneş ışınlarının yere düşme açısının değişmesi yıl içindeki sıcaklığı etkiler ve değişmesine neden olur. Dünyanın ekseninin eğik olması ve güneş etrafında dönmesi yine yıl içindeki sıcaklık değişimine neden olur. Işıkların tutulma oranının değişmesi yine yıl içindeki sıcaklık değişimiyle alakalıdır. Ancak yükselti oranlarının her yerde farklı olmasının zaman alakası yoktur. Bundan dolayı cevabımız Bursa. 21 Mart tarihinde yukarıdaki sembolik küre üzerinde gösterilen X noktasından Y noktasına gidildikçe sıcaklığın düzenli olarak azaldığını savunan bir kişi, sıcaklık dağılışı üzerinde etkili olan faktörlerden hangisini göz önünde bulundurmamıştır? Küreye baktığımızda enlem etkisine bağlı olarak ekvatordan kutuplara doğru gidildikçe sıcaklık azalır. Şıklara bakalım. Dünyanın küresel şekli. Evet, bu zaten küresel şekli böyle olduğu için böyle bir etki var. Işınların yere düşme açısı yine bu göz önünde bulundurulmuş. Güneş ışınlarının atmosferde uğradığı enerji kaybı yine dünyanın şekli ve güneş ışınlarının alma açısıyla alakalı bir şey. Bu da göz önünde bulundurulmuş. Yer şekilleri ve yükselti ortalamaları hesaba katılmamış bu çıkarım yapılırken. Çünkü yer şekilleri ve yükselti ortalamaları enlem etkisinden bağımsızdır. Dünyanın her yerinde farklılık gösterilebilir. O yüzden X noktasından Y noktasına giderken sıcaklık düzenli olarak artıyor dersek yer şekilleri ve yükselti ortalamalarını göz önüne almamış oluruz. Cevabımız Denizli.
Sıcaklık üzerinde etkili olan aşağıdaki faktörlerden hangisi diğerlerinin nedeni durumundadır? Şıklara baktığımızda öğle vaktinde ölçülen sıcaklıkların sabah ve akşam saatlerinde daha fazla olması, sabah saatlerinde güneş ışınlarının daha büyük açıyla alıyor olmasıyla alakalı bir şey. Kuzey Yarımküre'de Haziran ve Temmuz aylarının Aralık ve Ocak aylarından daha sıcak olması yine yaz aylarında daha büyük açıyla güneş aldığı için, güneş ışınlarını daha büyük açıyla aldığı için bu olay yaşanıyor. Bakı etkisindeki yamaçların daha sıcak olması, güneşin vurduğu yamaçlar, güneşin daha büyük açıyla vurduğu yamaçlar daha sıcak olur. Türkiye'nin güney kıyılarının kuzey kıyılarından daha sıcak olması yine enlem etkisiyle, güneş ışınlarının daha büyük açıyla almasıyla alakalı bir durumdur. Dolayısıyla bu dört durumun nedeni güneş ışınlarının büyük açıyla ulaştığı yerlerde sıcaklık değerlerinin daha yüksek olmasıyla açıklanabilir. Cevabımız Adana. Güneş ışınlarının atmosferden geçerken uğradığı enerji kaybına tutulma denir. Atmosferde alınan yol uzadıkça ışınların enerji kaybı artar. Bu nedenle tutulma oranı arttıkça yere ulaşan enerji miktarı azalır. Güneş ışınlarının yere düşme açısı günün saatine, mevsime ve enleme göre değişir. Buna göre aşağıdaki ülkelerden hangisinde 23 Eylül tarihinde güneş ışınlarının atmosferde tutulma oranı daha azdır? Tutulma oranının az olması için güneş ışınlarının daha dik açıyla gelmesi gerekmektedir. 23 Eylül'de de güneş ışınları ekvatora dik gelir. Bu ülkelerden de ekvatora en yakın olan ülke Brezilya olduğundan 23 Eylül'de Brezilya'da tutulma oranı daha az olur. Cevap Denizli. Aşağıdaki haritada Temmuz ayında 0 derece izoterminin uzanışı gösterilmiştir. K ve L noktalarının bulunduğu bölgelerde 0 derece izoterminin kuzeye doğru girinti yapmasının aşağıdakilerden hangisiyle açıklanabilir? Bu girintinin sebebi okyanus akıntılarıdır. Buradan gelen Gulf Stream sıcak su akıntısı buranın sıcaklığını arttırdığından burada bir dalgalanma meydana getirir. Aynı şekilde buradan gelen Labrador soğuk su akıntısı da buradaki girinti çıkıntının sebebidir. Bundan dolayı cevabımız B şıkkı okyanus akıntıları. Bakı kelimesinin en genel karşılığı güneşe dönüklüktür. Dağların güneşe dönük yamaçları diğer yamaçlarından daha fazla ısınır. Buna göre yukarıdaki haritada numaralanmış dağlık alanlardan hangisinin bakı etkisi yıl boyunca kuzey yamaçtadır? Güneş ışınları 23-27 kuzey ve 23-27 güney enlemleri arasında yer değiştirir ve yalnızca bu enlemler arasına dik gelir yıl boyunca.
23-27 yengeç dönencesine dik geldiği dönemlerde 3 numaralı alanda dağların kuzey yamaçlarındayken batı etkisi 0 derece enlemine geldiğinde, örneğin 23 Eylül 21 Mart tarihlerinde ekvatora dik geldiğinde güneş ışınları bakı etkisi güney yamaçlarda olabilir. Yine aynı şekilde 4. noktaya bakarsak 0 derece enlemine yani ekvatora dik geldiğinde güneş ışınları bakı etkisi kuzey yamaçtayken 23-27 Oğlak dönencesine dik geldiğinde yani 21 Aralık tarihinde bakı etkisi güney yamaçlarda olabilir. 1 ve 2 numaralı bölgelerde bakı etkisi her zaman güney yamaçtadır. Çünkü her zaman güneş ışınları güneyden gelmektedir. Aynı şekilde 5 numaralı noktamızda da sürekli güneş ışınını kuzeyden aldığı için bakı etkisi sürekli olarak kuzey yamaçtadır. Bundan dolayı yıl boyunca kuzey yamaçta olan bakı etkisi 5. numarada E şıkkındadır. Aşağıda bir kentin gerçek ve indirgenmiş sıcaklık değerleri verilmiştir. Bu kentle ilgili yargılardan hangilerine ulaşılabilir? İndirgenmiş sıcaklık tamamen yer şekilleriyle alakalı bir durumdur. Yer şekillerinin hesaba katılmadan ölçülen sıcaklığa indirgenmiş sıcaklık diyoruz. Buradaki bu farkın az olmasının sebebi ise ortalama yükseltinin az olmasıdır. Şıklara bakarsak yıllık yağış miktarı azdır. Bunun bir alakası yoktur. Sıcaklığın ölçüldüğü tarih kış mevsimine aittir. Bunu da söyleyemeyiz. Kuzey yarımkürede yer aldığını da söyleyemeyiz. İndirgenmiş sıcaklıkla ilgili sadece yükselti ile ilgili bir çıkarım yapabiliriz. Bundan dolayı cevabımız yalnız 2 A şıkkı. İkinci testimiz olan hava basıncı ve rüzgarlar testinden devam ediyoruz. Birinci soru, ölçülen basınç değerlerinin gün boyunca 1013 milibarın üzerinde olduğu bir yörede aşağıdakilerden hangisi yaşanması beklenemez? 1013 milibar normal atmosfer basınç değeridir. 1013 milibardan yüksek olduğunda yüksek basınç, alçak olduğunda alçak basınç diyoruz. Burada da milibarın üzerinde olduğunda ne olacağını soruyor. Yani yüksek basınç alanında ne olacağını soruyor. Yüksek basınç alanında alçalıcı hava hareketleri olduğundan yere basınç daha fazla olur ve buna da yüksek basınç diyoruz. Hava genelde açık ve güneşli olur. Alçalıcı hava hareketleri olduğundan. Yağış olasılığı düşüktür. Çünkü yükselen hava yağış bırakır. Burada alçalıcı hava hareketleri olduğundan yağış olasılığı düşüktür. Yatay hava hareketi merkezden çevreye doğrudur. Evet, Bu da beklenir. Gece enerji kaybı fazladır. Bu da yine beklenen bir sonuç. Yükselici hava hareketleri görülür. Yanlış. Alçalıcı hava hareketleri görülür. Bundan dolayı cevabımız E şıkkı. Buna göre sıcaklık değerlerinin aynı olduğu bir günde yukarıdaki haritada gösterilen numaralı yörelerden hangisinde hava basıncının daha fazla olması beklenir? Bilgimize bakalım. Yükselti arttıkça atmosferin kalınlığı ve yoğunluğu azaldığı için hava basıncı düşer. Hava basıncının en fazla olduğu yeri soruyor. Hava basıncının en fazla olduğu yer en düşük, en alçakta kalan yer olur. Burası da 2 numaralı bölge, yani Çukurova bölgesinde daha fazla hava basıncı olması beklenir. Cevabımız Bursa. Yatay hava hareketlerinde meydana gelen sapmalar yarım kürelerde farklılık gösterebilir. Buna göre yukarıdaki basınç merkezinde aşağıdaki ülkelerden hangisinde oluşması beklenemez? Bu sapmalar kuzey yarımkürede sağa, güney yarımkürede sola doğru sapar. Bunu şöyle anlayabiliriz. Kuzey yarımkürede bu rüzgarlar S şeklinde bir S yönünde bir şekil çizerken kuzey yarımkürede ise ters S güney yarımkürede ise ters S şeklinde çizer. Buradaki S şeklinde olduğu için bunun kuzey yarımkürede olduğunu anlıyoruz. Ve Kanada, İngiltere, İtalya ve Türkiye'yi eliyoruz. Güney yarımkürede olan Avustralya'da oluşması beklenemez bu basınç merkezinin. Aşağıda bir basınç merkezindeki yatay hava hareketi gösterilmiştir. Buna göre basınç merkezi ile ilgili bilgilerden hangilerine ulaşılabilir? Bulunduğu yarımküre, biraz önce dediğimiz gibi bu rüzgardaki sapmaların yönüyle beraber bulunduğu yarımküreyi anlayabiliyoruz. Bu sapmalar sağa doğru olduğundan burası kuzey yarımkürede diyebiliriz ve bulunduğu yarımküreye ulaşabiliriz. Dikey hava hareketinin yönü. Burada hava hareketinin merkezden çevreye olduğunu görebiliyoruz. Hava hareketi her zaman yüksek basınçtan alçak basınca doğru olur. Buraya bir yüksek basınç alanı diyebiliriz. Yani yüksek basınç alanlarında da dikey hava hareketi alçalıcı hava hareketi şeklinde olur ve aşağıya doğru olur. Bu yüzden dikey hava hareketi yönünü de bilebiliyoruz. Havanın bulutluluk durumunda yine yüksek basınç alanı olduğunu bildiğimiz için bulutluluk oranının da az olabileceğini tahmin edebiliyoruz. Bu üç bilgiye de ulaşabiliyoruz. Ondan dolayı cevabımız 1, 2, 3.
Alçak basınç alanlarında yükselici hava hareketleri hakim olduğu için havanın kapalı olduğu gün sayısı fazladır. Ayrıca yükselici hava hareketi sonucunda yeterli soğuma gerçekleştiğinde yağış oluşur. Buna göre yukarıdaki haritada gösterilen numaralanmış bölgelerden hangisinde sürekli alçalıcı hava hareketlerinin etkisinde kaldığı için yağış oluşumu azdır? Alçalıcı hava hareketleri dediğimizde yüksek basınç alanlarından bahsettiğini bilmemiz gerekiyor. Ve dünya üzerinde sürekli yüksek basınç, dinamik yüksek basınç alanı olan 30 derece enlemleri olduğunu biliyoruz. 30 derece enlemlerinde dinamik yüksek basınç dediğimiz sürekli basınç kuşakları bulunur. Bundan dolayı 30 derece enleminde bulunan 2 numaralı bölgede yağış oluşumu azdır diyebiliriz. Rüzgarlar etkili oldukları yerlerde bazı yer şekillerine uyum sağlayarak yer şeklinin uzanış doğrultusu boyunca eser. Örneğin doğu-batı uzantılı sıra dağların arasındaki rüzgarlar çoğunlukla doğu-batı yönünde eser. Buna göre aşağıdaki rüzgarlardan hangisinin esiş yönü üzerinde yer şekillerinin etkisi daha az olur? Bu sorunun cevabı D şıkkı ters alizeler. Ters alizeler basınç kuşaklarıyla ilgili rüzgarlardır. Ekvatordan 30 derece enlemlerine doğru esen rüzgarlardır. Ve yer şekilleriyle çok alakaları yoktur. Bunun dışındaki işte fön rüzgarları, vadi meltemi, yaz musonu ve poyrazlar genellikle günlük ve yıllık sıcaklık değişimiyle oluşan rüzgarlardır. Örneğin fön rüzgarları dağ zirvelerinden eteklere doğru eser. Vadi meltemleri gündüzleri dağlardan esen rüzgarlara verilen isimdir. Bunların yer şekillerinden etkilendiğini söyleyebiliriz. Ancak ters alizeler basınç kuşakları ile ilgili olduğu için yer şekillerinden etkilenmezler. Cevabımız Denizli. X ve Y merkezleri arasındaki yatay hava hareketinin şekil 1'deki gibi en kısa yolu izlemeyip şekil 2'deki gibi sapma göstermesi aşağıdakilerden hangisiyle açıklanabilir? Bu sapmanın sebebi dünyanın günlük hareketidir. Yani dünyanın kendi ekseni etrafında dönmesidir. Dünyanın kendi ekseni etrafıyla dönmesiyle oluşan Coriolis efekt, Coriolis kuvveti dediğimiz etkiyle beraber bu sapma yaşanır. Bundan dolayı cevabımız A şıkkı dünyanın kendi ekseni etrafında dönmesidir. Yaz musonları etkili olduğu bölgelere bol yağış getirirken kış musonları yağış oluşturmaz. Bu durumun temel nedeni aşağıdakilerden hangisidir? Yaz musonları denizden gelen hava kütleleri olduğundan yağış getirir. Kış musonları ise karadan denize doğru estiği için kurudurlar. Yaz musonlarının yağış getirmesinin sebebi budur. Yani yaz musonlarının denizden, kış musonunun ise karadan esmesi bu durumun temel nedenidir.
Aşağıdaki sembolik küre üzerinde rüzgarların yarım kürelere göre sıcaklık üzerindeki etkileri gösterilmiştir. Buna göre aşağıdaki rüzgarlardan hangisi sıcaklığı artırıcı etki yapmaz? Kuzey yarımkürede ekvatordan kutuplara doğru esen rüzgarlar sıcaklığı arttırırken kutuplardan ekvatora doğru esen rüzgarlar ise sıcaklığı azaltır. Samyeli, Sirocco, Lodos ve Hamsin ekvatordan esen rüzgarlar olduğu için kuzey yarımkürede sıcaklığı arttırırlar. Ancak Mistral kutuplardan ekvatora doğru esen bir rüzgar. Bundan dolayı sıcaklığı arttırıcı bir etkisi olmaz. Cevabımız B şıkkı. Aşağıdakilerden hangisi batı rüzgarlarının özellikleri arasında değildir? Batı rüzgarları 30 derece enlemlerinden 60 derece enlemlerine esen rüzgarlara verdiğimiz isim. İlk oluşumlarında sıcak ve kurudur. Doğru. 60 derece enlemleri çevresinde kutup rüzgarlarıyla karşılaşarak cephe yağışlarını oluşturur. Bu da doğru. Eski çağlarda yelkenli gemilerin ulaşımında kullanıldıkları için ticaret rüzgarları da denir. Bu yanlış. Ticaret rüzgarları dediğimiz rüzgarlar 30 derece enlemlerinde esen alizelerdir. Sıcak okyanus akıntılarını yüksek enlemlere taşır. Bu da doğru. Gulf Stream sıcak su akıntısını Batı Avrupa kıyılarına doğru taşıyarak orada bir sıcak hava oluşturur. Orta kuşak karalarının batı kıyılarına bol yağış bırakır. Bu da doğru. Cevabımız C şıkkı. Ekvator 30 derece, 60 derece ve kutuplar çevresinde oluşan büyük basınç kuşakları arasındaki genel hava dolaşımı sonucunda sürekli rüzgarlar oluşur. Buna göre sürekli rüzgarlar ile ilgili aşağıda verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? Yerin günlük hareketinden dolayı sapmaya uğrarlar. Doğru. Dünyadaki iklim bölgelerinin oluşmasında büyük etkiye sahiplerdir. Bu da doğru. Esiş yönleri günün saatine ve basınç değerlerine göre değişir. Yanlış, sürekli rüzgarların özelliklerinden biri değildir bu. Etki alanları geniş olan rüzgarlardır. Doğru, çok büyük alanları etkiler sürekli rüzgarlar. Yıl içinde etkili olmadıkları gün sayısı çok azdır. Bu da doğru. Cevabımız C şıkkı. Fön rüzgarlarının etkili olduğu bir yörede aşağıdakilerden hangisi görülmez? Sıcaklık çevreye göre daha fazladır. Doğru, fön rüzgarları dağ zirvelerinden eteklerine doğru esen ılık rüzgarlardır. Dolayısıyla sıcaklık çevreye göre biraz daha fazladır buralarda. Kar erimeleri erken başlar. Doğru, sıcak bir ılık bir hava getirdiği için kar erimeleri erken başlar. Tarım ürünleri erken olgunlaşır. Bu da yine ılık havanın etkisi. Kışlar daha ılık geçer. Bu da fön rüzgarlarının bir özelliği. Şiddetli fırtınalar, aşırı yağışlar görülür. Fön rüzgarlarında böyle bir durum yoktur. Cevabımız Denizli.